Merhaba değerli arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızda Bilsem'e dair zengin içerikleri bulabilirsiniz. Yine kanalımız sayesinde Bilsem'e daha iyi bir şekilde hazırlanabilirsiniz. Bu videomuzda küp konusundan başlıyoruz. Hadi şimdi sorulara geçelim. Ekrandaki soruya baktığımız zaman arkadaşlar karşımızda küpleri görüyoruz. Sizce bu sorunun cevabı ne olabilir arkadaşlar? Soruya baktığımız zaman ekranda 3 tane küpün olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla burada cevabımız C şıkkı olacaktır. Şimdi sıradaki soruya geçelim değerli arkadaşlar. İkinci soruya geçtik değerli arkadaşlar. İkinci soruya baktığımız zaman yine karşımızda küpler bulunmakta. Sizce arkadaşlar burada kaç tane küp bulunmakta? Birlikte sayalım arkadaşlar. Görünürde 3 tane küp bulunmakta. 1, 2 ve 3. Fakat arkadaşlar burada dikkat etmek gerekir. Neye dikkat etmek gerekir? Bu yüksekte bulunan küp yüksekte durabilmesi için altında da bir küpün olması gerekir. Dolayısıyla arkadaşlar burada kaç tane küp bulunmakta? 4 tane küp bulunmakta ve cevabımız C şıkkı. Şimdi sıradaki soruya geçelim. Bir sonraki soruya geçtik değerli arkadaşlar. Ekrana baktığımız zaman yine karşımızda küplerin olduğunu görebiliyoruz. Sizce burada kaç tane küp bulunmakta değerli arkadaşlar? Evet, baktığımız zaman arkadaşlar önde 2 tane küp bulunmakta. Arkada da 2 tane küp bulunmakta. Fakat arkada bulunan 2 küpün altında da arkadaşlar 2 tane küp bulunmakta. Yani dolayısıyla bu iki küpün bu yukarıda görünmeleri için altında da iki küpün olması gerekir. Dolayısıyla burada bizim 6 tane küpümüz bulunmakta. Cevabımız B şıkkı. Evet değerli arkadaşlar, dördüncü sorumuza geçtik. Dördüncü soruda da karşımızda küpler bulunmakta. Sizce burada kaç tane küp bulunmakta? Zaten görüleceği üzere arkadaşlar birlikte sayarsak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dolayısıyla burada cevabımız ne olacak? D şıkkı olacak. Şimdi sıradaki soruya geçelim değerli arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlar, 5. sorumuza geçtik. 5. sorumuza baktığımız zaman kaç tane küp görmekteyiz? Bakalım arkadaşlar, sizinle birlikte sayalım. 1, 2, 3, 4. Bakın şu orta kısım boş arkadaşlar. Dolayısıyla burada bizim kaç küpümüz var? 4 tane küpümüz var. Cevabımız A şıkkı olacak. Şimdi sıradaki soruya geçelim.
Altıncı sorumuza geldik değerli arkadaşlar. Altıncı soruya baktığımız zaman kaç tane küp görüyorsunuz? Evet arkadaşlar, bakın hem ön tarafta hem de arka tarafta küpler bulunmakta. Dolayısıyla her bir katta 4 tane küp bulunmakta. 4, 8, 12, 16. 4, 8, 12, 16. Yani arkadaşlar ön tarafta 8 küp, arka tarafta da 8 küp olmak üzere toplamda 16 küp bulunmakta. Dolayısıyla burada cevabımız ne oluyor? D şıkkı oluyor. Bir sonraki soruya geçelim. Evet değerli arkadaşlar, 7. sorumuza geldik. 7. sorumuzda da küpler bulunmakta. Derslerimizi daha zevkli hale getirmek için arkadaşlar bu sorunun cevabını size bırakıyoruz. Lütfen bu sorunun cevabını sizler de yoruma yazın. Bir sonraki videoda bu soruyu çözeceğiz inşallah. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.